Mustafa Arasan. Doğum yerim Kozan. Nakit Adana'ya naklettirdim şeyini. Nüfus kağıdını Adana'dan aldım. He. 935'li doğumluyum.
1935.
He. 935 doğumluyum. 88'in içinde ocağın birinden 88'e girdim. Yaş. 14 tane çocuk. Birini mezara saldık. 13 tane çocuğu yuvadan uçurduk hocam.
Allah selamet versin.
Ha. Ha. Çok gideriz de şimdi. Şimdi hocam 44'te babamla Adana'ya gidiyoruz. Öküz arabası. Öküz arabasına. Burada da bir komşumuz vardı. Onunla yoldaş olarak gidek demiş. O da öküz arabası, bizimki de. <clears throat> Ben köy içinde oynuyordum. Babam buradan kayının yanından, bacanağının yanından mı gidiyor, geldi. Hasan Ağa dedi, ben gidiyorum dedi, sen de gel dedi. Onlar, Hasan Ali de Mustafa Ağa'nın öküzlerini almış çıvgar. Yokuştan çıkmıyor ya, bu yandan gidiyor ya hocam. O soldan gidiyordu, o dağın etrafından şöyle. Biz biraz geciktik. O bizi öküzü Hasan Ali babalığını çıkarmış okulun yanına kadar. Okul yok o zaman ya. Gitmiş o, beklememiş bizi. Şeyde köprünün yanında Hasan Ali onu çıkarmış geliyor. Dedi ki babam, Hasan Ali dedi, bizim öküzleri de çivgar et. Yanım dedi, belki bizimki de çekmez dedi. Babalık beni döver dedi Hasan emmi, ben edemem dedi. Gitti. O yokuşu, koca o yokuşu çıkardık o öküzler. Öte mezarın yanına varınca sola gidiyordu yol o zaman. İmamoğlu tarafına doğru gidip öyle dönüyordu. He. Yarma gibi bir yer var. Buradan da şu duvar kadar anca oraya vardık, bizim öküz çekmez. Uğraştı, uğraştı, yok. Ön tekerden omuzuna veriyor, bana yedeğini verdi öküzlerin. Çekime. İkisi bir ön tekerden omuzladı mıydı? Mididi de türtüyor ya o öküze. Bu sefer öteki öküz de şey diyor, makaslıyor araba. Geri çıkıyor arka arabadan. Dört teker onlar. Hocam o zaman dört tekerli. Arka tekerden omuzluyor, meses yetişmiyor, öküz gene çekmiyor. O arada topal karıdan o arada babamın ağzından burnundan kan boşandı. Çıktı, o sete dikeldi, kuzeye doğru böyle döndü önünü çömeldi. Yani bırakmış gitmiş arkadaşı, yalnızlığın dedi. O arada at arabasına geldi o adam. Hacı Mehmet emmi diyorlardı. Geldi, çıkar Hasan abi öküzleri dedi. Çıkardı, babam öküzleri silindi. Çıkardı, beygirleri koştu, çıkardı yokuşu. Hadi size uğurlar olsun dedi. Geri öküzleri koştu babam. O adam komşu bizi bırakmış gitmiş. O Topalkarı'yı geçince mezar var ya, benim muhtarlıkta o yolları oraya yaptık. Sağ tarafa bir yol gidiyor, Mustafa'lara çıkar o yol. O yoldan gidiyordu o araba, öküz arabası. O güneş açtı, babam yorgan koymuş anam. Yorganı aldı, böyle titriyor. Sıtmalandı. İçinde o kan nereden boşandıysa titriyor. Dedi ki ne oğlum dedi, üşürsün sen de dedi. Ben de 7 yaşındayım işte o zaman. He. 8'de babayı kaybetme, 44'te oluyor, 45'te babam vefat etti zaten. 44'te. Orada şeyi bulamadım. Ceketimi bulamadım. Bir de tokat vurdu. Ne bulabilirsin zaten dedi. Bir de bana bir tokat vurdu. Yürüdük. Hocam o biber kuru diyorlar ya. Andızburnu'nda hani ortada bir biber kurular. Oradan giderdi yol. O öyle gider, şöyle döner, şöyle dönerdi. O bu yanda asfalt da sonra oldu. Andızburnu'nun yokuş zaten dün öte gün yapıldı. Onları diyorum ben nasıl indirdim o öküzleri? Ama araba şimdiki gibi yoktu hocam. O şimdi kıyamet gibi. Kozan'dan ya bir ya iki otobüs çalışırdı. İndirdim. O bağlar başının orada kuyu vardı. Kuyunun orada öküzleri bir samanladı, yemledi. Tekrar geri koştu. Öte yanına ışıkların orada bir şey vardı. Mehmet Ali Ağa'nın pamuk şeyini 3'te 1'e verirlerdi. Şimdi sürer ekersin, pamuğu da kazar, toplar. 3 tonda bir ton onun, 2 tonu mal sahibinin.
Tülekli'den. Çağıra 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 adamı unuttu, uyandırdı. Ben diyorum, ben uykum geldi baba diyorum. Oğlum işte sana şunu alacağım, bunu alacağım bana. Öyle. Aldı, ala şeker aldı bana. Ala şeker bir iki vere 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 Derendellerin araya vardık. O arada Köse dayım denk geldi bize. Namazdan çıkmış. Arnavut Salih Efendi'nin orada cami vardı. Çıkmış gelirken ne o enişte dedi. Kaynolan hiç tadım yok dedi. Orada bir koltuk kahve vardı. Sade hemen öte yandan köprüye varmadan hocam derenin elinden aradan. Orada o da döndü ama. Dayım da döndü. Oturduk. Çayların parasını da dayım verdi. Verdirmedi babama. Oradan geldik. Babam yatağa düştü hocam. Yatağa düştü. Bu sefer 44'te işte vefat etti. 45'te tapılama geldi zaten. Anamın üstüne yaptılar tarlaları. Köse Hasan. Anamın üstüne yapmış. Ondan sonra babamın sağlığında tek sabanla sürülürdü firezler. Başka. Tek saban gitti. Pulluk aldılar. Pulluk gitti. Belçika köteninle. 6 tane öküz koşardın kötene. O öyle. Sözüm ona babam gittikten sonra burada Forson Osman derlerdi. Bizim Ahmet'in dayı mı derdi, emmim ona. Şimdi Hüseyin Turgut'un evinde orada dururdu hocam. Onlar öküz arabasına Bekar İsmail'le ikisi, öküzün biri ondan, biri ondan, araba da İdris dayının arabası, öküz arabası. İmamoğlu'na değirmene varıyorlar. Değirmene varmışlar. Ben de bu Aman Abdullah rahmetli oldu ya, o benden büyük. Anam onunla saldı. Bir beygire yayma attık. O da bir beygir Kör Musa'nın beygirini almış. Onunla gidiyor. Vardık. Onlar da orada motorlu değirmendi. Bozulmuş. Adana'ya gitmiş, gelmiyor.
Günler akşama yakın canım. Dediler de hadi su değirmenine gidelim Kozan'a. Şimdi onlar öküz arabasına gidiyor. Tırmılığını bilin hocam. O şeyde. Tırmılığına varmadan Abdullah onları nasıl ettiyse etti. Buğdayını da attı şeye, arabalarına. Kendi de bindi. Beygirini de söve derdik. Arabanın sövesine bağladı. Benim gözlerim kan çanağı, ağrı var. Bir pança bellen keçe var. Kum. Beygirin boynuna böyle sarılıyorum hocam. Sarılıyorum. Bu bacaklarımı da kuma kemikleri var ya beygirin. Arka bacağının. Orayı şey diyorum. Yatamıyorum. Doğruluyorum. Değirmene vardık. Gece sabaha kadar onları öttük. Emmim Kozan'da. Ali Rıza emmim vardı. Rahmetli oldu hep. Ben dedim emmimi görmeden gitmem. Bu sefer Abdullah da beni bırakmadı. Beraber gittik, çarşıda bulduk. Ne o yeğenim dedi. Emmi dedim böyle böyle oldu, durum budur. Oğlum dedi, o değirmenci bizim akrabamız dedi. Ali Rıza emmimin selamı var. Beni beygirimi iyice saracaksın. Üstüne de beni bindireceksin. Kozan nere? 7 yaşında çocuk, 8 yaşına girdim. Kozan nere? Karlık köyü nere? Ta burayı ben götür beygir seni dedi. Abdullah da kalan bırakmadı beni. Beraber burayı İmamoğlu'na geldik. Orada bir ekmek aldık hocam. O değirmenin solunda o şey gene değirmen diyorum. Fırın duruyor hocam o, ama çoru çocuğu mu falan kimler çalıştırıyor. O zamandan beri o soldaydı. Oradan aldık, bölüştük, içine helva aldık. Yiye yiye beygirin üstünde buraya geldik hocam. Ha. Ha. Ne diyeyim sana? Pulluk diyorum işte. 8 sene sonra Alaman köteni şey ettik. 8 sene mal koşardık. Ben ancak sürmeye bu Turgutların Fehmi'nin isminde oğlu, en büyük oğlu. O köteni tutuyor. Ben 8 tane malı. Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Gece dedi ki ne, hepsi oldu hocam. Ali Şahidi var diye Çınar'ın yanında bu Necati'nin abisi büyük. Bir de Hilmi vardı. Lütfiye yengenin kocası.
Onlar da bizim karşımızda sürüyor köteni. Mustafa dedi, Fehmi Çavuş rahmetli. Dedi ki ne, onlar salana kadar salmayak dedi. Onlar büyük. İkisi de şey benden. Seni sabahleyin kötene getirmeyeceğim dedi. Evde yat uyu dedi. Sürüyoruz hocam. Bu sefer ayaküstü. Ona bakmak isterse bakarım.
Buraya bakabilirsin. Buraya bakabilirsin.
Ayaküstü ben uyumuşum. Ayaküstü uyuya uyuya buradan postane kadar şuraya kadar gitmişim tarlanın içine fireze. Ancak o nasıl seslenmezmiş hocam bana Fehmi Çavuş. Orayı varınca uzaklaşınca Mustafa dedi. Bir döndüm. Oo, öküzler kalmış orada. Ben Fireze'de gidip varıyorum. Geldim gene öküzlere ho bakalım sür. Ha. Ne günler hocam. Ben öküzlerle düven sürdük. Babamla. Hatta düvenin önüne teneke koyduk. Sözüm ona beygirin pisliği toplamaz da öküzün pisliği sapa düştü müydü düvenin dişlerine düşer, yuvar gider, sürürdü. Ona teneke koyduk, düven sürdüm. Motorla düven sürdüm. Bildiğim çift motorunla düven sürdüm. Beygirlerle düven sürdüm hocam. Ha. Ha.
Hepsiyle yaptın.
8 yaşında her işi yaptım ben. Ha.